Merhaba arkadaşlar, bugün maskeli, evet, 8 abone özel maskeli bugün maskesini çıkartacağız. Evet. Burada gördüğünüz gibi maskeli. Maskeli ne yapıyorsun? Cevap vermiyor. Kapı kapalı mı? Hiçbir şey yok. Evet. Neyse, bugün maskeli yüzünü açacağız. Bakalım maskeli kim arkadaşlar? 8 aboneye bunu like patlaması gelecek. Biliyorum yani gelecektir. Öbür videomu çok beğenmişsinizdir. Kanalıma like ve abone olursanız böyle videoların daha çok gelmesi. Zaten ne gelecek artık? Evet. Şu an küçük minnoş. Bunun kafası tutup yumuşak. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Aa! Ananı sikeyim. Allah'ım. Allah'ım. Lan bu ne? Lan. Huu! Hıyarto. Nereye kaçmış şeref? Ödüm koptu lan. Oha. Aa, demek ki o kapısı onda. Ben geldim. Maskeli geç demiştim. Buradaymış. Ay şerefsiz. Evet arkadaşlar. Maskeli kaçtı. Ama bir dahakine, yani bu ne ya? Bir dahakine maskeliyi gerçek bulursam getireceğim. Ve işkence yapacağım ona. Döveceğim onu. Kışkırtma yapacağız. Oha, her şey gerçek gibi ya. Döverim şimdi ha ben bunu. Ama çok pis gıcık kaptım. Onu söyleyeyim. Neyse arkadaşlarım, bu videomuzun sonuna gelsin. Hoşçakalın, bay bay.